İlimizin protokolde bir numaralı ismi Sayın Valimiz İbrahim Halil Çomaktekin'i ilçemizde misafir etmiştik. Sayın Valimiz mesleki tecrübelerini ve kıymetli görüşlerini sizlere aktarmıştı. Bugün de ilçe protokol, il protokolünün üç numaralı ismi İl Belediye Başkanımız Sayın Cafer Özdemir'i ilçemizde ağırlamanın onurunu yaşıyoruz. Değerli Belediye Başkanımız milletvekilleriyle birlikte ilin seçilmiş, yani seçimle gelen, vatandaşın oyuyla, vatandaşın reyiyle gelen en üst düzey yöneticisi. İnşallah bu ba- bağlamda seçilmiş nedir, atanmış nedir, belediye başkanı nasıl olunur, belediye başkanının görevleri nelerdir gibi sizlerin sorularını cevaplayacak ve çok değerli görüşlerini ve mesleki tecrübelerini inşallah sizlere aktaracak. Ben bizleri kırmayıp ilçemize teşrif edip bizleri onurlandırdığı ve şereflendirdiği için kıymetli belediye başkanımıza tekrardan teşekkür ediyor. Herkese saygılar, sevgiler, muhabbetler sunuyorum. Sağ olun.
Yoğun gündemimizde özellikle şehir merkezi biliyorsunuz Amasya il merkezimiz. Gerek siyasi açıdan gerekse icraat açısından e, yoğun bir gündemimiz var. Belki birçok ilçelerimizden, çeşitli sivil toplum örgütlerinden buna benzer davetler alıyoruz. İşte bilgi paylaşımı noktasında veyahut da o bölgelerdeki problemlerle ilgili görüş ve fikirlerimizi almak üzere davetler alıyoruz. Belki çoğuna katılamıyoruz ama çok değerli kaymakamımızın özellikle gençlerimize yönelik, öğrencilerimize yönelik böyle çok anlamlı ve çok e, önem arz eden böyle bir e, kariyer günleri düzenlediğini duyunca Sayın Kaymakamımızı kıyamadık. Biz Hamamözü'ndeki bu gençlerle bir araya gelmek, en azından onların heyecanını, onların gözlerindeki parıltıları müşahede etmek amacıyla davete icabet ettik. Buraya geldik. Sizlerle hoşça bir sohbet etmek istiyoruz. Sunumda da gördüğünüz gibi ben Cafer Özdemir, Amasya Belediye Başkanıyım.
Bir dönem belediye başkan yardımcılığı, bir dönemde belediye başkanlığı ve tekrar üçüncü dönemde de yine belediye başkanlığını sürdürmeye çalışıyoruz. Tabii ki belediye başkanlığını zaten biliyorsunuz. İl, ilçemizde de çok değerli Bahattin Başkanımız da burada belediye başkanlığını yapıyor. Burada belediyenin hangi alanlarda hizmet ettiğini, ne tür problemlerle ilgilendiğini ilçenizde zaten görüyorsunuz. Belki il olma hasabıyla bizim sorumluluklarımız, yetki alanlarımız, hitap ettiğimiz, hizmet ettiğimiz nüfus alanımız belki daha fazla ama buna benzer hizmetleri biz de merkez ilimizde yapıyoruz. Belediye başkanlığının bir okulu yok. Yani falanca okuldan mezun olduktan sonra belediye başkanı olur diye bir yöntem yok. Belki bu Milli Eğitim Müdürlüğü'nde, kaymakamlığımızda belli bir okulun, belli bir branşın mezun olmanız gerekiyor. Ve orada da çeşitli sınavlara, çeşitli imtihanlara girerek belli başarı gösterdikten sonra belli otoriteler tarafından da görevlendirmeniz gerekiyor. Ama belediye başkanlığı direkt sizlerin, yani sizlerin ailelerinizin, büyüklerinizin, inşallah önümüzdeki dönemlerde siz de o tercihinizi, seçmenlik hakkınızı kullanacaksınız. Onların onayını alarak, onların oylarını alarak belediye başkanlığı bu şekilde seçiliyor. Belediye başkanlığı seçilmede herhangi bir başka bir kriter yok. Okur yazar olduktan sonra, ilkokul mezunu olduktan sonra, şu andaki mevcut yasalar için söylüyorum, her Türk vatandaşı belediye başkanı olabilir. Ancak tabii ki belediye başkanlığı bir şehrin temsil noktasındaki en tepesindeki insansa, insanlığın doğumundan ölümüne kadar her konusuyla ilgileniyorsa, o makamdaki oturan insanların da belli liyakatlara, belli bir eğitime, belli bir beceriye sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla insanların belediye başkanlığına aday olurken doğal olarak bir otomatik kriter oluşuyor. O kriterlerde sahip olan, halka kendini iyi anlatan insanlar da demokrasinin gereği olan, demokrasinin olmazsa olmazı olan siyasi partilerden adaylar gösterilerek insanlar tercihlerini ona göre kullanıp belediye başkanlığı seçiyorlar. Belediye başkanlığı dediğim gibi bir şehrin doğumundan ölümüne kadar her konusuyla ilgilenen, mesaisi olmayan bir kurum. Özellikle ben gecenin saat üçünde çok vatandaşımızdan şikayet almış, çok vatandaşımızın probleminden yatağından kalkmış gitmiş bir belediye başkanıyım. Belki benim de sizin gibi çocuklarım var. Çocuklarıma belki zam, yeterince zaman ayıramayan, aileme yeterince zaman ayıramayan ama şehrin problemleriyle ilgili gerektiği zaman yirmi dört saat, gerektiği zaman e, bir hafta boyunca da hiç aralıksız mesai yapmak, yapmam gereken bir kuruluş. Dolayısıyla belediye başkanlığı hakikaten çok onurlu, çok zevkli, bir o kadar da meşakkatli bir görev. Ben inanıyorum ki Siz gibi gençlere biz bu görevleri teslim edeceğiz. Sizler bizim geleceğimizsiniz, sizler bizim ümidimizsiniz. Bu ülkenin gelecekte idarecileri sizlerin aranızdan seçilecek. Bu bağlamda ben medeni cesaretlerinizin yüksek tutulmasını arzu ediyorum. Ben de sizin gibi Taşra'nın bir köyünden doğan, büyüyen, belki diğer idarecilerimizin de gittiği gibi bizler de oralardan çıkıp geldik. Bizler de sırçalı köşklerden, çok geniş imkanı olan mekanlardan gelmedik. Onun için kendi özgüveninizi toplayın. Sizlerin de belediye başkanlığı gibi, valilik gibi, okul müdürleri gibi, doktorlar gibi, diğer idareciler gibi olma ihtimalleriniz çok yüksek. Yeter ki siz mevcut imkanlarınızı iyi değerlendirin, zamanınızı iyi kullanın. Özellikle öğretmenlerinizin, rehber öğretmenlerinizin eşliğinde kendi bilgi ve becerinize yönelik meslekleri seçin. Dolayısıyla ben inanıyorum hayatta hep mutlu olacaksınız. Hayatta en güzel noktalarda geleceksiniz. Tabii her insanın kariyer yapmak zorunluluğu yok. Kariyerden anladığımız sadece idareci olmak, devletin yönetim kademelerinde yer almak anlamında da çıkmaması lazım. Belki içinizde çok iyi sanatkarlar olacak. Çok iyi bu toplumun diğer ihtiyaçlarına giden insanlar oluşacak. Bugün Türkiye'de maalesef biz bunun eksikliğini hissediyoruz. Bakın Amasya'dan bir örnek vereyim size. Kapımıza gelen birçok iş talebiyle gelen insanlarımız var. Yüzlerce lise mezunu olmuş, belli okulları bitirmiş insanlarımız bizden iş talep ediyor. Ama bazen biz işçi de arar konumundayız. Nedir bunlar diye baktığımız zaman özellikle kalifiye noktasında zanaatkar dediğimiz, elinde kolunda altın bilezik dediğimiz meslekler artık yok olmaya başladı. Kaldırım yapıyoruz. Kaldırım yaparken kaldırımı döşeyecek o zanaatkar ustaları inan Amasya'da bulmakta zorluk çekiyoruz. Yüksek ücretlerle, yüksek maliyetlerle talep etmemize rağmen maalesef Amasya'da o kalifiye insanları bulamıyoruz. İçinizde eli yatkın olan, sanata düşkün olan, o işleri becerebilecek insanlarımız da o şekilde kariyer elde edebilir. Sonuçta insanlar doğuyor, büyüyor, gelişiyor, bir hayat kuruyor ve sonunda Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Dolayısıyla bu, bu kısa hayat çizgisi içerisinde helalinden para kazanmak, helalinden bu dünyaya faydalı bir insan olmak, topluma faydalı bir insan olmak, milletine faydalı bir insan olarak yetişmesi gerekiyor. Hepimizin belediye başkanı olma şansımız yok. Hepimizin kaymakam olma şansımız da yok.
Bu beldede herkes öğretmen olacaksa, herkes doktor olacaksa e, sokaktaki arabalarımızı kim sürecek? Oradaki kaynaklarımızı kim yapacak? Tamirimizi kim yapacak? Su tamirini kim yapacak? İnşaatlarımızı kim yapacak? Demir doğramayı kim yapacak? Bunlar da onurlu meslekler, bunlar da güzel meslekler. Bunlar da insanların yapması gereken bu toplumun reha, rahatı, rehavetini yükseltme açısından çok önemli mesleklerden olduğuna inanıyorum. Bu anlamda gençlerimizin özellikle son zamanlarda teknolojinin e, esiri olmamaları gerektiğine inanıyorum. Benim de çocuklarım var. Bakıyorum bazen eve gidiyorum. Çocuklar eline alıyorlar iPad'leri, bilgisayarları. Biri bir köşede, biri bir köşede. Hiç durmadan elleri öyle alışmış ki arkadaşlarıyla bir saat önce ayrıldığı arkadaşlarıyla sürekli mesajlaşıyorlar. Artık o teknolojiyi, o teknolojinin vermiş olduğu o imkanları belli mesafede, belli aralıklarla kullanalım ama asla kendimizi onlara esir etmeyelim. Ben bu gençlerde özellikle bunu görüyorum. Ee, bundan biraz uzak duralım. Bir de özellikle eğitim noktasında çocuklarımızın bolca kitap okuması gerekiyor. Benim bir kızım var, bu sene üniversite sınavına girdi. Bana gelip sordu. Birkaç tane coğrafya sorusu, birkaç tane genel kültür sorusu. İşte bu soruları yapamadığını söyledi. Hakikaten baktım ben, o sorular herhangi bir derste, herhangi bir müfredatta olmayan sorular. Bunların ancak nasıl kazanıldığını ona şöyle anlattım. Kızım, bolca kitap okuman lazım. Bolca roman okuman lazım. O okuduğun hikayenin içerisinde, o okuduğun romanın içerisinde muhakkak sizin genel kültürünüzü artıracak, o bilginizi güçlendirecek orada bilgiler var. Bu bilgileri bol okuduğunuz zaman genel kültürünüz, bilgi hazineniz, kelime hazineniz gelişecektir ve orada da sizin karşınıza çıktığınız o şeylerde de sadece öğretmenlerinizden, okullarınızdan, müfredattaki yazılan bilgilerin dışında da bazı bilgilerden haberdar olacaksınız. Bunun tek kaynağı, yegane kaynağı bolca okumak. Aranızda herhalde bolca kitap okuyan vardır. Haftada bir kitap okuyan var mı? Ayda bir okuyan var mı? Parmaklar az geliyor. Ha şöyle, medeni cesaretiniz artsın. Evet çocuklar.
Bolca okumamız gerekiyor. Özellikle rehber öğretmeniniz eşliğinde belli e, seviyedeki, sizin seviyenizdeki kitaplardan bolca okumanız gerekiyor. Bugün bol okumanın en büyük faydalarından bir tanesi de konuşma dillerinizdir. Bugün gençliğimizin birçoğunun toplamda üç yüz kelimeyle günü geçirdiğini görüyoruz. üç yüz kelime. Biz büyük bir dil ailesi grubuna dahiliz. Türk dili çok zengin bir dil.